Herkese merhabalar. Pembe Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere pofuduk pofuduk, yumuşacık, bir o kadar da kolay, şık, güzel bir çiçek yapımını anlatacağım. Ben bu çiçeğimde e, papatya renkleri olan sarı ve beyazı tercih ettim. Gördüğünüz gibi kabarık, çok güzel, hırkamıza da çok güzel yakıştı. Ben e, zeminimi koyu renk seçtiğim için hırkalarımı, e, çiçeklerimi bu şekilde yaptım. Ama daha açık zeminlerde e, rengarenk de e, yapabilirsiniz çiçeklerimizi. E, bir sonraki videom e, bu güzel hırkam olacak. Bu güzel hırkamın anlatımını yapacağım. E, hırkamın anlatımını yapmadan önce çiçeklerimin yapımını anlatmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. YouTube sizden hiçbir şekilde bir ücret talep etmemektedir. Beğeni ve yorumlarınızda da beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak e, bu güzel papatyamızın yapımına geçelim. Beyaz ipim e, Nako Elite tercih ettim ben ama sizler Alize Baby Best e, de tercih edebilirsiniz. İpiniz ne kadar kalın olursa e, çiçeğiniz de o kadar pofuduk pofuduk ve kabarık olacaktır. E, tığ numaram da üç milim ama eliniz e, aşırı sıkıysa üç buçuk milim de kullanabilirsiniz. Ben üç milimi tercih ettim. Elim gevşek olduğu için. Şimdi başlıyoruz. Hemen beş zincirimizi çekiyoruz. iki, üç, dört, beş. İlk zincirimin şu şekilde yakınlaştırayım. Ortasına batıp kapatıyoruz. Daha sonrasında bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bunu dört de çekebilirsiniz eğer eliniz çok sıkıysa.
İkili trabzan yapıyoruz. İpimizi çok fazla aşırı çekmiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvaya bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyoruz. Bir zincir çekip tekrar ikili trabzan, bir zincir çek, tekrar ikili trabzan. Bu şekilde toplamda on iki yuvamız olacak. Orta bölümümüz bu on iki yuvadan oluşacak. Bir zincir çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yuvaları da şu şekilde sayıyoruz. Hemen yakınlaştırarak göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu an dokuz sıramız olmuş. Bir zincir çek. Yine aynı yuvaya bat. on, on bir ve bir zincir çekip ilk çektiğimiz zincirin içine şuraya batıp çıkıyoruz. Daha sonrasında ilk yuvamıza şöyle yürütme yöntemiyle geçiyoruz. üç zincir çekiyoruz. Şimdi şu kabarık yerlerimizi yapacağız. İpimizi biraz uzatıyoruz. İlk yuvamıza ikili trabzan yapar gibi şöyle ipimizi çekiyoruz, uzatıyoruz. Tekrar aynı yuvaya ipimizi çekiyoruz ve iki de çıkıyoruz. Tekrar yapıyoruz ve iki de çıkıyoruz. Tekrar yapıyoruz ve tığda bekletiyoruz. İkinci yuvamıza geçiyoruz. Tekrar ikili trabzan yapar gibi tığımızı, ipimizi çekiyoruz şu şekilde. Tekrar çıkıyoruz. iki, üç, dört, Toplamda sekiz defa batıyoruz ve ipimizi çekip uzatıyoruz. Şu şekilde. Ve şimdi tek seferde ipimizi içinden geçiriyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Şu en son yaptığımız yuvanın içine batıyoruz. Tel almıyoruz. Yani sık iğne yapar gibi sadece bu şekilde kapatıp sıkılaştırıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Pofuduğumuzu da şu şekilde tığla dışarı atabiliriz. Daha puf puf durması için. Gördüğünüz gibi. dört zincirimi çektim. Tekrar tığımızın üstüne ipi biraz böyle gevşek tutacak şekilde alıyoruz. Üçüncü yuvamız olan bölüme batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. İkili trabzan yapar gibi uzatıyoruz. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz ve bu şekilde çıkıyoruz. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz ve çıkıyoruz. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz ve dört kere aynı yuvamıza batmış oluyoruz. Yandaki yuvaya geçiyoruz. Burası da bizim dördüncü yuvamız. Bu yuvalardan oluşacak. İki yuvayı, iki yuvada bir pofuduk yapacağız. Tekrar batıyoruz. Üçüncü kez batıyoruz, çekiyoruz. Dördüncü kez battık şu şekilde. Şimdi tek seferde çıkartıyoruz. Hemen sıkılaştırıyoruz. Ve bir, iki, üç, dört zincirimizi çekiyoruz. Şöyle elimizle dışarıya doğru pofuduğumuzu çıkartabiliriz. Hemen en son yaptığımız yuvanın içine sık iğne yapmıyoruz. Şöyle şu şekilde kapatıyoruz. Tekrar iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. Şu şekilde ipimizi uzata uzata Dört kere ilk yuvamıza battım. Daha sonrasında ikinci yuvama geçtim ve oraya da dört kere ipimi uzatarak ikili trabzan yapar gibi tığımızın üstüne ipimizi alıp şu şekilde çıkartıyoruz. Eğer e, kaç tane yaptığınızı şaşırdıysanız şuradaki çıkardığımız ilmekleri sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane olacak. sekiz tane batacağız. dokuz tane olacak. Hemen kapatıyoruz. Hemen onun sebebini de söyleyeceğim size. Hemen aynı yuvaya kapatma yöntemiyle şu şekilde kapatıyoruz. Tekrar dört zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne aldığımız ip bizim ilk zincir yuvamızı oluşturuyor. O yüzden dokuz tane, yani bu trabzanların uzattığımız ipin gösteriyor bize, dokuz tane olacak. Üçüncü pofuduğumuzu da yaptık. Toplamda altı tane olacak. Bu şekilde zaten iki, iki tane oluyor tığda. Tekrar batınca üç tane oluyor. Tekrar batınca dört. Tekrar batınca beş. Tığımızda beş tane oluyor ama aynı yuvaya dört kez batmış oluyoruz. Tekrar ikinci yuvaya geçiyoruz. İpimizi ne kadar çok uzatırsak çiçeğimiz o kadar büyük, kabarık ve pofuduk olur. Ayrıca ipiniz daha ince ise de bu e, ben buralara sekiz kez toplamda batıyorum. Sizler beş beş on kez de batabilirsiniz. altı kez batabilirsiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu. Bu şekilde çıkartıyoruz. dört zincirimizi çekiyoruz. Ve en son yaptığımız yuvanın içine kapatma yöntemiyle şöyle çıkartıyoruz. dört zincir çekiyoruz tekrardan. Yuvanın içine biraz daha ipimizi çekelim. Yuvamızın içine batıyoruz. Tekrar ikinciyi batıyoruz. Üçüncü ve dördüncü. Dört kere aynı yuvaya battık ve ipimizi uzatarak çıkardık. Tekrar ikinci yuvaya geçtik.
Dört defa da oraya battık ve tek seferde çıkardık, sabitledik ve bir, iki, üç, dört. Çiçeğimizin mantığı bu. Bu şekilde altı adet pofuduk yapacağız. Yuvamız on iki olduğu için her iki yuvaya bir pofuduk yapıyoruz. iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. Tekrar tığımızın üstüne ip alıp son pofuduğumuzu yapacağız. Şu şekilde iki, dört kere batıyorum. Tekrar ikinci yuvaya geçiyorum. Tekrar oraya da dört kere batıyorum. İpimi uzatıyorum. Daha sonrasında tek seferde çıkartıyorum ve bir, iki, üç, dört, dört zincirimi çekiyorum ve en son yaptığım yuvanın içine sık iğne yapmadan zincirimi kilitliyorum. iki zincir çekiyorum ve arkada bir noktaya ipimi bağlıyorum. Önden görünmemesi için şurada zincire şöyle geçirelim. Şöyle bir zincir çekip arkanın ipini keseceğiz. Şu şekilde pofuduklarımızı dışarı çıkartalım. Şöyle gördüğünüz gibi çiçeğim oluştu. Şimdi ortasındaki sarı yeri yapacağız. Onun için de ipim Baby Best kullandım. Çiçeğimin ortası için sarı ipimi aldım. Ee, sarı ipim de Baby Best olarak kullanacağım. Şimdi hemen iki zincirimizi çekelim. bir, bir, iki. İki zincirimizi çektik. Şimdi bir tane gevşek bir zincir çekeceğiz. Gayet böyle gevşek tutacağız. Şöyle Daha sonrasında bir, iki, üç, dört zincir çekeceğiz. Bu gevşek zincirimizin içine pofuduğumuzu yapacağız. Daha sonrasında tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Bu gevşek zincirimizin içine batıp çıkartıyoruz. Ne kadar uzun çıkartırsanız o kadar iyi. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz. İki çıkartıyoruz. Tekrar şu şekilde batıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Tekrar batıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Tekrar bu şekilde dokuz, on, on bir ipinize göre, istediğiniz kabarıklığa göre batma sıklığınızı azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. sekiz kez batmışım. dokuz ve on. on kez aynı yuvaya battım. Şimdi tek seferde ipimi çıkartacağım. Şu şekilde ve sabitleyeceğim. İki zincirimi çekip ipimi keseceğim. Orta bölümde bu kadar basit ve kolay. Şu şekilde pofuduğumu dışarı doğru böyle düzeltelim. Şimdi çiçeğimizi alalım. Şöyle karşılıklı iki yuvanın içinden geçirelim. Şu şekilde karşılıklı iki yuvanın içinden ipimizi çıkartıyoruz pofuduğumuzun. Şöyle ortalıyoruz. Şöyle biraz düzeltelim. Arkadan ipimizi bağlayalım. Sıkılaştırarak tekrar birkaç düğüm atalım çözülmemesi için. İpimizi keselim. Ve çiçeğimiz, papatyamız tamamlandı. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Bir sonraki videom, videom söylediğim gibi hırka olacağı için ilk önce papatyaları örmek isterseniz bu şekilde gördüğünüz gibi Sağlıcakla ve esenlikle kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.